Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün City Island 5 oynuyoruz. Şehir kurma oyunu. Böyle bir yapılar yapacağız. Bir şehir kuracağız. Mesela ne yapalım şimdi? Fırın, banka, kafeterya, alışveriş merkezi 320.000. Çok pahalı o da ya. Kafeterya, çiçekçi. Çiçekçi yapalım. Ya da yapmayalım ya, boşver. Apartman yapalım. Diyeceğim onu yapamıyoruz. Bu kış için. Bunda ne var? Kumdan kale, Morse, çeşme. Çeşme güzel olur. Çeşme yapalım. Bu ne ya? Her eve çeşme mi yapıyoruz? Tamam neyse. Tamam. Heykel. Bunları boş ver. Belediye yapalım ha, belediye. Belediye ama varmış zaten belediye ya. Postane yapalım. Postane de varmış. Dur. Her yeri inşaat etmişim ben ya. İtfaiye istasyonu var mı acaba? O da var. Bunu da geç. Okul falan var mı burada? Ne var burada mesela? Büyük ev, apartmanlar. Ev yapalım. Buraya yap evi. Mutluluk arttı. Şehirde. Çeşme yaptık da mutluluk arttı. 42 saniyesi var evin. Bu neymiş? Ev. Bu da ev. Yani bunu da inşaat edebiliyoruz. Bunu buraya inşaat edebiliyoruz. Et buraya inşaat. Buradan yol çekelim şu aradan. Tamam. Şuradan bir ev daha yapalım. Şuraya oluyor mu?
Şuraya. Olmuyor. Şöyle yapalım buradaki evi. Şöyle şurada olsun. Döndür. Buradan da yol gidiyor ama. Şöyle şuraya yapalım. 5 kişi bile alamıyorlar. Boş ver onu ya. Kafeteryaya 75.000. Kafeterya yapalım. Nereye yapalım? Şöyle şurada olsun kafeteryada. Kafeterya burada olsun. 3 seviyeyiz. Alışveriş merkezi mi yapsak? Devlet hastanesi var. Spor mağazası var. Kafeterya yaptık. Çok azalacak ama para ya. Alışveriş merkezi nereye yapalım? Sığmıyor ki, çok çok geniş. Çok büyük. 268 bin lira kaldı. Şuradan paraları al. Bitir. Yol lazım buraya. 100 bin lira ödül verdi. Yol yapalım şu alışveriş merkezine. Bu ne? 2000 lira kar. Çalışanlar 19. 75 kişi çalışabiliyor. Ha, 4 kişi daha katıldı. Tamam. Ne bunun sınırı? Şehir danışmanı bazı arkadaşlarım gelip bu şehirde çalışmak istiyor. Gelip burada yaşayıp çalışabilmeleri için daha fazla ev inşa edebilir misin? Tamam. Ev inşa edelim. Şu apartmanları inşa etseydik keşke ya.
Çok da şey büyük şey. Yapısı büyük. Şuraya yapalım. He. Yeterince altın yok. Neyse boş ver. Güzel olurdu ama yapabilseydim. Ev yapalım. Şöyle yol da çekelim. Apartmanlar yapabilseydik iyiydi ya. Alışveriş merkezi. Yaptık alışveriş merkezi ya. Yapmadık mı? Yaptık. Bunlardan da gelir alalım. Buranın yola ihtiyacı var. Yol yapalım. Tamam. Şuradan parayı alalım. 125 lira kar alıyoruz buradan. 9 kişi çalışabiliyor. 2 kişi gelmiş. Bunun problemler şehir danışmanı. Daha fazla insan için oda ekleyebilmemiz amacıyla evimizi yükseltebilir misiniz? Tamam. Yükseltelim evi. Şuradan biraz daha para alalım. Tamam, güzel. Devlet hastanesi, para biriktirip devlet hastanesi yapacağız. Para biriktirmemiz lazım. İtfaiye istasyonu, gözlemevi, polis merkezi. Polis merkezi yapalım. Yani polis merkezi yapalım. Polis merkezi yok çünkü. Şöyle döndür.
9 dakika istiyor bunun şimdi. Şuradan bir yol çekelim. Heh, tamam. Bitir ya. Şehirdeki insan sayısından 18 fazla iş var. İşçi çekmek için daha fazla mesken binası inşa edin. Benim tavsiyem bir apartmanları inşa etmeniz ya da mevcut olan bazı mesken binalarınızı yükseltmeniz. Apartmanlar inşa edemiyoruz maalesef. Yok ya, inşa edemiyoruz. Bunlardan ücretimizi alalım. Bura ne? Genişleme. Bu araziyi satın almak istiyor musunuz? Almayalım şimdi ya. Aynen. Şimdi almayalım. Gözleme inşa edelim. Şöyle buraya sığmıyor ama. Şuraya yapalım gözlemevini. Tamam. Bunu nasıl çekelim? Bu hani şuraya ev yaparız. Şöyle çekelim yolu. Şuraya bir ev yaparız. Spor mağazası var 180 bin liraya. Deve hastanesi. Kafeterya. Fırın. Fırın vardır ya. Gerek yok. Lamba direği alalım ya. Lamba direği alalım bir tane. Buraya yapılmıyor mu? Yani buraya mı yapılıyor şimdi? Yap neyse. Yeter. Başka ne yapalım? Şu apartmanları yapabilseydik iyiydi ya. Ev yeni. 36.000. Tamam. Ne üzerine? Kum üzerine inşa edilmeli. Kumluk yer var mı? Kumluk yerde yok ki hiç.
12 dakikalık video oldu ya. Balık restoranı var. Onu yapamayız. Tatilleri 3 milyon. Spor mağazası 180 bin. Buradan alalım gemi bileti. Ne yapalım? Şunların beğenilerini de toplayalım. Burada ne var? Google var. Alışveriş merkezi de yapamıyoruz ki ya. Yok yapıyoruz da. Bar var. Bar yapalım bir tane. Bu da yetmiyor maalesef. Çiçekçi de yapamıyoruz. Çok harcadık ya. Bir ev daha yapalım. Kum üzerine inşa edelim ya. Daha önce de bakmıştım bunu, gene baktım yanlışlıkla. Ne yapalım? Nadir dekorasyonlar. Dekorasyon bunların hepsi. Deva hastanesi var. Spor mağazası yapalım. Nereye yapalım spor mağazasını? Dur bir dakika. Şuraya olur mu? Olur. Şuraya spor mağazası yapalım. Dur. Yapamadım ya. Heh. Yanlış yere bastım. Şöyle getirsek. Şöyle döndür. Dönmüyor mu? İyi olmadı ya. Bayağı azaldı parada. Bitir. 100 bin lira daha ödül aldık, iyi. Şunlardan para alalım. Genel. Tamam. Şunu da aç. Bu ne? Yıldız al. Bu ne? Çalışanlar. Artı 6 çalışanımız var. Spor dükkan. Sörf dükkanıymış. Spor dükkanı diye okudum. Güneş gözlüğü mağazası. Balık restoranı. Tatil yeri.
Belediye, postane, dönme dolap, kar üzerine inşa edilmeli. Bir ev daha inşa edelim. Bu odada inşa edilebilecek mi? Yok. Tamam. Ne bu? Daha fazla insan için oda ekleyebilmemiz amacıyla evimizi yükseltebilir misiniz? Yükseltelim. Bir dakika bekleyin ya. Bir şey olmaz. Evleri yükseltelim ya. Polis merkezini de yükseltelim. Şimdi diğer şeye gideceğiz. Diğer dünyaya gideceğiz. Nereye gidelim? Kutup zirveleri var. Kutup zirvelerine gidelim. 55 derece. Buraya hiçbir şey yapmamış. Biraz da buraya yapalım. Da burada da pek bir şey yok. Neyse ya, bir dahaki videoda yaparım buraya. Şimdi buraya yapalım tekrardan. 199 bin lira kaldı ya. He tamam. Fırın yapacağız bir tane fırın. Fırın yapalım. Şuraya yapalım. Şuraya sığar. Aynen şöyle döndür. Tamam şöyle. Şuradan da küçük bir yol çekelim önüne. Şuradan yol birleştirelim. Dur şu spor salonunun arkasından. Tamam. Bunları da toplayalım. 5 dakika kalmış. Şuradan paralar alalım. 162 bin liramız, 163 bin liramız var. Bayağı düştü ya. Bunun sorunu ne? Daha fazla için oda ekleyin. Daha fazla insan için oda ekleyebilmemiz amacıyla evimizi yükseltebilir misiniz?
Yükseltelim. Şehrin nüfusu 110. Bitir ya. 110, 111 oldu. Fırın. Kar 325. Çalışan kaç kişi? 3 çalışan var. Polis merkezi hala yükselmedi ya. Kafeteryayı yükseltelim mi? Şu anda gerek yok. Buradan parayı alalım. Bu ne? Bu sandığın kilidini açmak için genişletme satın al. Satın al. Genişletme ihtiyacımız var mı? Yok. Şurayı bir dolduralım önce. Ne yapalım mesela? Bir şey daha yapalım. Mangrove. Su zambakları. Heykel. Çeşme. Kumdan kale. Küçük park. Böyle küçük bir ağaç yapalım. Ya da ağaç değil de. Küçük bir park yapalım. 1000 liraya. Nereye yapalım? Şöyle şehrin ortasında olsun. Güzel olsun. Şöyle şurada. Heh. Biraz daha şuraya alalım. Şöyle şuraları evle doldururum. Güzel olur evlerin ortasında. Daha gerek yok. 3 dakikalık zaman var. Şöyle şuradan da yol çekelim. Birleştirelim yolları. Güzel. Şuradan şurayı da bağlayalım. Aynen. Şöyle şurayı da bağlayalım. Şunları da topla. 111 kişi var toplam şehirde. 111 kişi de işe sahip. 442'si de mutlu. Bir dakikası kaldı polis merkezinin de. Şuradan da parayı alalım. Gerek yok.
Bakalım ne çıkacak. Umarım para çıkar ya. 12 12. Yani kötü kötü oldu ya. Buradan da para ya. Bunun ne sıkıntısı var? Şehirdeki insan sayısından 46 fazla iş var. İşçi çekmek için daha fazla mesken bina inşa edin. İnşa et. İnşa edemiyoruz. Bu ne? Ha. İlave yer. İlave yer. Hı. Bu evi satın almak istemiyor musun? Alalım gene ya. Fırını da yükseltelim ya. İyi olur. Bura neymiş? Bu fırsatları elde etmek için anahtarları topla. Kaç tane anahtarımız var? 16 anahtarımız var. 20 olunca belediye binası. 72 olunca böyle çiçekli bahçe bir şeyler yapıyoruz. Gene buradan da alalım. Burada ne var? Ayarlar. Geç bunları. Şöyle şuralara da yol yapalım da. Gene şu aralara evler inşa ederiz. Tamam. Ağaç yapalım evlerin. Şöyle bir evin önüne ağaç yapalım şöyle. Nereye? Şuraya yapabiliyoruz mu? Şuraya yapalım. Güzel olur. Bir de şuraya. Tamam, daha gerek yok. Bir çalışan mı var? Tamam, şuradan da biraz para toplayalım.
Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Heykel yapabiliyoruz. Mangrove. Ağaç. Şunu yapalım. Mangrove. Nerede mangrove? Heh. Mutluluk 3 artıyor. Aynen buraya yapalım ya. Şöyle birkaç tane yapalım, daha güzel olsun. Tamam, yeter. Hepsinin 3 dakikası var. Başarıları geç. 40.000 liraya yükseltebiliyoruz. Başka bir de 2 seviye, 2 seviye, 1 seviye, 0, 0. Polis merkezi 1 seviye. Bu ne? Fırın 1 seviye. Tamam. Ekran görüntüsü almayalım, boş ver. Buna girme. Ya buralarda inşaat olmuş. Deva Hastanesi. Spor mağazası. Taverna. Kafeterya. Bayağı güzel ama kafeterya falan ya. Bir tane daha jet ski kiralama yapalım. Sığmıyor, boş ver. Bu ne? Günlük fetihler. Günlük görevler. Dekorasyonlar. Ağaç yapalım birkaç tane daha. Yeşil bir şehir olsun. Ev yapacağımız yere koymayalım da şuraya koyalım. Vinç kalmamış hiç ya.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.